Eşyalarınızı kutuya koyun bayım. Lütfen geri çekilin.
Ah, CBI'danım, acelem var da yan taraftan geçeceğim.
Dur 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 dur. Rozetin nerede?
Kolumu mu tuttun sen?
Belki de dediğimi duymadım. Marcus Whiteside, güvenlik şefiyim. Rozetin nerede?
İşte rozetim.
Tamam güzel. Şimdi de kapıdan geçin.
Senin rozetin nerede?
Sorun mu çıkaracaksın?
Hayır, hayır canım, sadece sordum.
Kapıdan geç.
Ben iyi adamlardanım, yardım etmeye geldim.
Akrabalar, arkadaşlar, CBI, herkes bu kapıdan geçer. Anladın mı beni?
Anladım. Sen de mi kapıdan geçeceksin peki?
Kesinlikle.
Tamam. Marcus, önden buyur lütfen. En azından bunu yapayım. Her neyse ben artık... Teşekkürler. Aslında çalışıyor.